Dostlar, geçtiğimiz günlerde Çin'den bir kasa getirttim. Meshroom D modeli olarak geçiyor. Fiyatını hemen sol tarafta görebilirsiniz. Ve ben buna ne kadar gümrük vergisi ödedim. Kutunun üzerinde ise ürün ücretini 10 dolar yazmışlar. Yani ne kadar düşük yazarsan yaz aslında çok fazla bir şey fark etmiyor. Yine de benden çok aldıklarını söyleyemem. İşin nihayetinde sıkıntısız bir şekilde ta Çin'den buraya kadar kasa geldi. Kasa güzel mi? Neler sunuyor? Bugün hep birlikte göreceğiz. Şimdiden bu videoya büyük bir beğeni bekliyorum ona göre. İsterseniz arkanıza yaslanın da önce paketi açalım, sonra sistem toplayalım. Dostlar, ürün minik ve çok fazla detay sunmayan klasik bir kutuyla geldi. Paketleme sağlam duruyor. İlk temas aşırı hafif bulmamla başladı. Sanki 4 disk kapasiteli bir NAS depolama ünitesine sahipmiş gibi hissettim. Kutu içerisinden sadece manuel çıktı. Burada bütün detayları aktarmışlar. Ekstra bir şey göremedim. İç kısmında vidaların ve kelepçelerin olduğu minik bir kutu var. Eleştirebileceğim kısım insan içerisine fazladan vida atar. Yani ucu ucuna yetecek nitelikte vida atmışlar. Ve sadece 4 adet fan vida bağlantısı çıktı. Ben buna 3 tane fan taktığımda ne olacak? Tamam, aldığım fanla birlikte gelir ama ya gelmezse? Ürün tamamıyla her kanadı mesh panelle donatılmış. Net ağırlığı 3.2 kilogram ve iç hacmi de ebatına göre geniş duruyor. Ürünün saç kalınlığı piyasadaki çoğu Çin işi kasaya göre aşırı kaliteli geldi bana ve kalın diyebilirim. Kolay kolay metal bükülmedi. Önde 2 adet USB 3.1 ve 1 adet de 3.2C tipi çıkış var dostlar. Bu açıdan bana güncel geldi. Güç tuşunu neden arkaya koyduklarını sorgulamaya başladım. Genel olarak mini PC'lerde hemen hemen böyle. Ama ben önde seviyorum. Ayrıca ön paneldeki kablolardan biri düz, diğeri ise silindir tasarlanmış. Neden eşit tasarlamadılar ki? Bu gibi detaylara çok özen göstermemişler. Kaldı ki içerisindeki güç kablosu bayağı bir kalın ve uzun dostlar. Kalın olması güven açısından iyi bu arada. Ayrıca kablolama için özel yol ve hatlar belirtilmemiş. Bu arada en azından ön ve arkada ekstra fanla gelebilirdi. Maliyetten kısmak istemişler. Bu kasayı alan adam bir de fan arayacak derken maliyet iyice artacaktır. Takdir ettiğim kısımsa panel kalitesi. Bu arada altta kocaman mıknatıslı ve sürgülü tozluk var. Mesh panel olduğu için kenarlara ekstradan tozluk koymamışlar. Muhtemelen uzun kullanımda içeriye biraz fazla toz girebilir diye düşünebilirsiniz. Fakat delik aralıkları çok ufak olduğu için endişeniz olmasın. Altta kaymaz ayaklar var. Kasa masaya sıkıca tutunabiliyor. Bu arada ekstra olarak mekanik disk de bağlayabiliyorsunuz buna. Sırf beyaz rengi beni maziye götürüyor diyerek çekici bulduğum için çok da fazla eleştirmek istemiyorum. Fakat çok büyülendiğim bir kasa olduğunu da söyleyemeyeceğim. Sistemde 11900K i9 işlemci tercih ettim. 5.3 GHz hızlara kadar çıkabiliyor. 8 çekirdek 12 izlek canavar gibi bir işlemci var. Anakart olarak MSI B560i Edge Wi-Fi tercih ettim.
Ve kablosuz bağlantıların hepsini destekliyor. Hem de PCI Express 4.0 destekli dostlar. Ek olarak yüksek hızlı 2 adet M.2 SSD de bağlayabiliyorsunuz. 2x16 GB 32'lik 3600 MHz'lik bellek kitimiz var. O da Kingston'ın. Bununla birlikte yine Kingston 1 TB Gen 3 M.2 SSD var. Bu gibi sistemlerde PSU çok önemli çünkü iç kısım hava sirkülasyonu konusunda zayıf olabileceği için fazlaca ısınacaktır. O yüzden kaliteli FSP'nin Dagger Pro 650 Watt'ını aldım. 80 Plus sertifikalı. SFX PC olarak adlandırılıyor. Peki SFX nedir? Small Form Factor olarak geçen bu PSU ile kaliteli mini PC'ler toplayabilirsiniz. Ekran kartımız ise Galax 3060 Ti beyaz model. 8 GB video bellek var. Maksimum taş çatlasa 15-20 gün kullanmışımdır tertemiz ekran kartı. Neden bunu tercih ettim diye soracak olursanız sistemin full beyaz olmasını istedim. Hatta anakart ve sıvı soğutmada da beyaz olsaydı efsane olurdu. Ama zaten kasa iç kısmı gözükmüyor. En azından sol mesh paneli temperli cam yapabilirlerdi. RGB hatlar baya bir gölgede kalıyor. Kasa içerisini ne kadar düzenli yaparsan yap hiçbir şekilde göremeyeceksin. Ne anladım bu işten. Fakat geceleri RGB'ler panelden yansıyabiliyor. Bana nedense kasa çok sade ve biraz demode geldi. Neyse, en azından küçük form faktörlü çok fazla kasaya rastlamıyoruz. Burada 1,5 mm ince tam örgü paneller kötü durmuyor. Eleştirebileceğim bir diğer kısımsa içerisinden çıkan çok fonksiyonlu ek beyaz panellerin toplama esnasında gram işe yaramaması. Neyse, en azından uzun çoklu bağlantı hatlarını akıl edebilmişler. Aslında nasıl bir PC toplamak istediğiniz biraz da size bağlı. Dilerseniz 32,5 santime kadar ekran kartı desteklediği için direkt takar ya da özel sıvı soğutma ile alandan tasarruf sağlayarak altıda 2 adet fan atabilirsiniz. Ya da daha az kalın bir ekran kartı tercih edebilirsiniz. Aslında Noctua'nın ince 120'lik 2 fanından da atabilirdim. Elimde olmadığı için atamadım alta. Adamlar kendi sitesinde bile bazı vidaları fanlara bağlayınca tam denk getirememişler. Valla uğraşmayı sevmeyen biri muhtemelen bu kasayı alsaydı direkt iade ederdi. Şimdi bu süreçte neler yaşamışım gelin detaylıca bakalım. Arkaya 80 ya da 92 milimetrelik fan konumlandırabiliyoruz. Onun için kendim bir tane fan uydurdum. Yaptım daha doğrusu. Bu şekilde buraya bağlayacağım. Kablo biraz uzun olmuş. Burada mesela custom sıvı soğutma yapmak istediğinizde kanallar var. Güç tuşunu arkaya koymuşlar. Bu bana birazcık manasız geldi. Ön tarafı ve diğer kanatları çıkartalım. Sökmek gerçekten biraz zor. Tırnağın varsa daha kolay olacaktır. 11900K işlemcim için sıvı soğutmayı uyduramazsam yedekte Noctua'nın L12S modelini barındırıyorum. Bu düşük profil bir fan. Kanalda zaten incelemiştim. Şimdi isterseniz yavaş yavaş önce bir anakart koyalım. Ondan sonra diğerlerine bakarız. Şimdi önceden SSD'mizi taktım. Bellekleri taktım. Şu şekilde gelip yavaşça oturtacağım. Yani güç kablosunu o kadar uzun tasarlamışlar ki buradan dolandıracağım. Buradan güç kaynağına kadar gelecek. Biraz fazla olmuş. Ha, burada mesela ekran kartına çarpabilir. Kabloyu neden buraya konumlandırırsın ki abi?
Yavaş yavaş vidaları atalım. Şu anakart tam otursun da. Yani senin ben anakartı oturttuk. Şimdi gelelim güç kaynağını oturtmaya. Şimdi burada önemli olan modüler bir güç kaynağı kullanıyorum. İhtiyacın kadar kablo kullanmak. Mesela 8 pin CPU bağlantısı yeterli. 2x8'lik PCI Express bağlantısı yeterli ve anakart bağlantısı. SATA bağlamayacağım zaten. Dostlar, ekstra 1 milim de olsa alan kazanmak için kendim manuel delik açmak istiyorum. Çünkü tam olarak oturuyor diyemem. Güç kaynağının çıkan braketini koyduğumda delikler hiçbir şekilde uymuyor. Bir tarafını tutturup bırakıp geçmek istemiyorum. Normalde uydururum. Bir şuraya bir de buraya delik açacağım.
No, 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 no. Wait, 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 wait.
Yapacağım şey sıvı soğutmayı içerisinden çıkan braketlerle birlikte üste konumlandırmak, ekran kartını düz bir şekilde olduğu haliyle koymak. Alta da 2 adet fan koyabilirim, öne 1 adet fan koyabilirim. Bu şekilde ilerlemeye çalışacağım. İsterseniz önce güç kaynağını bir bağlayalım. Kabloları sonra düzenleyeceğim. Arkaya atıyorum. Hatta ufak tefek bağlantıları şimdiden yapayım. Anakartın güç bağlantısı tamam. Şimdi 80'lik fan bağlantımı yapacağım çünkü daha sonradan bağlayamayabilirim. Çok zor olabilir. Fan oturdu. Sistem fanımızı yukarıya bağladık. RGB LED şerit de döşeyebilirim. Şimdi kaba bağlantıları yapalım buradan. USB bağlantısı tamam. Bunu da arkaya atabiliriz artık. C tipi bağlantıyı yapalım. Bu bağlantı da tamam. Şimdi öne bir adet fan bağlayacağım. Dostlar, maksimum bu kadar kayabiliyor çünkü anakarta çarpıyor. Güzel, fanlar kolayca girebiliyor. Vallahi dostlar sapasağlam oldu. Artık 140'lık fanımı hiç böyle zorlanmadan, fanlar çarpmadan konumlandırabileceğim. Yukarıya atabilirim, aşağı atabilirim. Bu benim tercihime kalmış. Dostlar, elimde Phanteks kaliteli bir fanı var. Şöyle yağlayalım. Senelerdir boşta duruyordu. Bu kasa fanını bağlayacağım. Büyük olduğu için bakın şöyle göstereyim. Gayet iyi bir hava akışı sağlayacaktır. Aslında 80'lik sığar diye düşünüyordum ama yok, sığmıyormuş abi. Büyük fan koyunca olmuyor. Keşke biraz daha büyük olsaydı ve iki tane sığdırabilseydim. Evet dostlar, öndeki fanı hallettik. Düzgün bir şekilde dönüyor. Bir sıkıntı yok. Önce şu kabloları bir toparlayalım abi. Bu şekilde göstereyim. Birazcık daha derli toplu duruyor. Çok fazla boruya yük bindiriyor ya. Her halükarda radyatör büyük olduğu için engelliyor. Aşağı konumlandırdığımda bu sefer de ekran kartını engelliyor. Sıvı soğutmayı yan koymaya karar verdim. Aslında hiç sıvı soğutma takmasam Şimdiye çoktan bitirmiştim. Düşük profil fanla daha rahat olurdu. Ama inat ettim illa sıvı soğutma takacağım diye. Öndeki 140'lık fanımız okey. 80'lik arkada fan tamam. Yukarıya fan konumlandırabilseydim iyi olurdu. Yani en azından 5 santim daha olsaydı iyi olurdu benim için. Alt kısmına ekran kartı koyduğunuzda büyük kalın bir ekran kartıysa fan koyamıyorsunuz. Daha ince düşük profil ekran kartları bu tarz kasalar için daha uygun olacaktır. Elimdeki tek beyaz ekran kartı olduğu için gayet şık durdu diyebilirim. Şimdi daha mantıklı bir şekilde ilerlemek için boru ve bağlantılar altta kalacak. Bu şekilde montajımı yapacağım dostlar. Fanlar burada. Artık sıvı soğutmayı da daha düzgün bir şekilde konumlandırabilirim. Vallahi oluyor dostlar. Geriye sadece yukarıya halletmek kaldı. Şimdi dostlar 11900K işlemcimiz boşta 35 derecelerde. Ekran kartımıza geldiğimizde 39 derecelerde dostlar. Mini ITX olmasına rağmen sıcaklık değerlerimiz gayet iyi. Ekran kartının fanı hatta çalışmıyor bile. Sonuç olarak 3D Mark'ta 10K'ya yakın puan aldık. Bu da bana şunu gösteriyor. 1080p ultra detaylarda bunda akar giderim, üstüne render da yaparım. İşlemci yük de 74, ekran kartı ise 51 dereceydi. Soğutma ve hava sirkülasyonu konusunda elbette Mid Tower'la yarışacak değiliz. Büyük bir handikapla başlıyoruz. Yine de koyduğum sağlam fanlar bayağı bir iş gördü desem yeridir. Ben en azından 80-90 dereceler bekliyordum dostlar. Şimdi çatır çatır oyun oynayabileceğiniz böyle bir sistemde hem masanızda daha fazla yer kalacak hem de kafanız ağrımayacak. Fakat şunu da ekleyeyim, mecburen sıvı soğutma fanları biraz sesli çalışıyor. En güzel yanı da MSI Center'la tek tıkla fanları sessizleştirebiliyorum ya da RGB'yi kontrol edebiliyorum. Çok basit gibi gözüküyor aslında. Ya ben buna sistem toplarım, ben buna şunu yaparım. Manueline bakıyorsun, kafanda taslağı çiziyorsun ve oturtuyorsun. İçerisine girdiğinde gerçekten mini sistem toplamaya kalktığında yoruyor. Bundan daha ufak sistem de topladım. Kanalda var. Yani ona bayağı bir emek harcamıştım. Buna da az emek harcamadım açıkçası. Sizce böyle bir sistemin fiyatı nedir? Ne olmalıdır? Ona göre belki, bilmiyorum, listelerim belki de kullanırım. Ya ihtiyacım yok. Aslında bir arkadaş çok istiyordu, ona toplamıştım. Sonradan vazgeçince bu sistemde elimde kaldı. Ama en azından sizlere rehber olabildiysem, şeyler gösterebildiysem ne mutlu bana.